Herkese merhabalar OTODOLU takipçileri. Öncelikle bu videoyu bayramda izleyeceksiniz. Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Aynen, şimdiden bayramımızı kutluyoruz.
Evet, bugün farklı bir konseptle karşınızdayız aslında. Bugün ne yapıyoruz?
Yani bugün aslında hepimiz araç kullanıyoruz, araçlarımızı seviyoruz ama bunu yıkamasını her zaman oto yıkamacıda yaptıramıyoruz. Bazen maliyetli oluyor, bazen oraya bırakacak vaktimiz olmuyor.
Hı hı.
O yüzden bugün herkesin ulaşabileceği bir benzinlikte selfservis yıkama yapacağız ve en pratik oto yıkamayı göstereceğiz.
Bayramda çok da vaktinizi almamak için bu hafta test videosunu es geçiyoruz. Güzel bir yıkama videosuyla karşınızdayız.
Hem de faydalı olacağını düşünüyoruz.
Evet ya, en iyi yıkama demiyoruz ya da araba nasıl yıkanır videosu değil bu. En pratik.
Çünkü yani bu işi çok profesyonel yapanlar var. Onlara da hani saygı gösteriyoruz ama bu işi herkesin ulaşabileceği şekilde en ucuz maliyetle, en pratik şekilde nasıl yaparız bunu göstermeye çalışacağız size.
Evet. Hı hı. İşin zaten dediğin gibi profesyonelleri var ve çok da iyi yapıyorlar.
Aynen öyle.
Biz hani herkesin yapabileceği düşük maliyette en pratik nasıl yapılır onu göstereceğiz şimdi size. Bizim de zaten kendimizin uyguladığı gibi biz de arabalarımızı genellikle bu tür benzin istasyonlarında yıkıyoruz.
Yani çok vaktimiz olmuyor.
Evet, vaktimiz olmuyor.
O yüzden yapıyoruz.
İçini dışını her şeyini yıkayacağız. Geçelim mi yıkamaya?
İstersen daha fazla uzatmadan arabanın detaylarını, kirliliğini gösterelim. E, sonrasında da yıkamaya yavaş yavaş ilerleyelim. Arkadaşlar yıkamadan önce size bir ön yıkama tavsiye ediyoruz. Bunun da sebebi ağır kirler e, aracı köpükleme esnasında daha çok çizmenize sebep oluyor. O çizmenin önüne geçmek için bu ön yıkama sayesinde o kirlerden kurtulabilir. Bu sayede yıkamada işinizi kolaylaştırabilirsiniz diyelim. Yıkamaya başlamadan şu uyarıyı da yapayım. Bu e, basınçlı yıkama makineleri çok fazla güçlü olacağı için makineye parayı atmadan önce makineyi sıkıca tuttuğunuzdan emin olun. Ondan sonra yıkamaya başlayın.
Şimdi geldik işin en keyifli kısmına. Aracımıza köpük atacağız. Bu kısımda kendi köpüğünü kullanmayı tercih edenler de olabilir ama biz işin en pratik kısmını çektiğimiz için benzinlikteki otomatı kullanacağız. Ee, bu şekilde köpürtelim aracı.
Köpükleme işlemine geçtiğimiz zaman kesinlikle arabaya fırça vurmanızı tavsiye etmiyoruz. Hele ki sıfır bir araba kullanıyorsanız bu arabanızda farelere sebep olacaktır. Onun yerine şu şekilde süngerler kullanabilirsiniz. Bu benzin istasyonlarında satılıyor ve çok ucuz bir fiyata. Bu şekilde süngerler kullanabilirsiniz ya da bu şekilde el mopları kullanabilirsiniz. Bunlar daha pratik olacaktır. Tabii ki bu da bizim yaptığımız en doğrusu değil. Normalde çift kova vesaire gibi teknikler olabiliyor. Ama en pratiği bu, bu şekilde.
Şimdi olmazsa olmazımız bölüm kurulamaya geçtik. Kurulama çok önemli çünkü araba ıslak kalınca üzerinde su lekeleri oluyor. Hemen kurulamak için şu şekilde bir havlu edinebilirsiniz. Bu da çok maliyetli bir ürün değil. Yine bir, bizim birkaç tane bezimiz var. Camları silmek için, kapı içlerini silmek için bezlerimiz var. Arabayı şimdi kurulayacağız. Arabanın içindeki tozları süpürmek için tabii ki önce torpido üstlerindeki tozları havayla üfledik. Şimdi de süpürge yardımıyla süpüreceğiz. Arabanın içinde bu şekilde microfiber bezlerle, nemli bezle ya da nemli beziniz yoksa bu şekilde iç temizleyicilerle üzerine sıkıp böyle temizleyebilirsiniz. Bu da tozları alacaktır. İç temizleyici tabii ki şart değil. Nemli bezle iş görecektir burada. Bu şekilde silebilirsiniz. Evet, tüm işlemleri bitirdikten sonra şimdi son küçük bir dokunuşumuz var. Son kısma geldik.
Adeta artık o pastanın üstündeki çileği koyarak o güzel dokunuşu yapacağız. Şimdi lastiklerimizi parlatacağız ve işlemlerimizi tamamlayacağız.
Evet, yıkama videomuzdan böyleydi. Pratik nasıl araba yıkanır biraz anlattık. Biz de yıkadık.
Aynen, imkanlar dahilinde en pratik bizim için nasıl olduğunu size göstermeye çalıştık. Umarız herkes için faydalı olur diyelim.
İyi bayramlar diyelim.
Tekrardan iyi bayramlar diyelim ve biz o kadar temizledik, artık arabanın keyfini sürelim biraz.
Siz de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.